Selam millet, ben Minnoş. Yeni serime hoş geldiniz.
Sizin için Türkiye'de ne iş varsa denedim, şiveleri bile öğrendim.
Hadi o zaman gözünü kırpma, eğlence başlasın. Ula da yavaş yavaş, çaylar soğumasın.
Ay, tuttunuz beni.
Ula Minnoş, tembellik etme da niye döktün çayımı?
Amca da.
Benim boyum yetmiyor ki her yere, ben ne yapayım?
Oo, bugün nereye geldik tahmin edin bakalım.
Şu goril abiden bileti aldık, ne tırstım ama ya.
Şimdi hedefim dönme dolap. Hadi bismillah.
Ula bu böyle olmaz gari. Ne zor işmiş. Kıyma ziyan oluyor.
Eh be Minnoş, gene mi mantının içine ettin?
Hele bir dur, bırakma beni, zor tutuyorum.
Minnoş Bey, bu balon çok emniyetli mi?
Aa bacım, emniyetli değil, beni bırak. Hele git oradan, ben bu işi yapmıyorum gari, başka birine sor. Bıktım ula, bitmiyor bu tabaklar.
Ula minnoşun nesin? Hadi da bitir şu bulaşıkları.
Ula abi daha pençelerim çizildi, yeter daha, somunumu ver siktirem gidem. Hoş geldiniz abi, buyurun, hemen çekiyorum.
Evet, ilginç bir ikili oldu sanki.
Aman, akşam çift kale maç mı var abi? Ben de geleyim mi?
Ula bu karpuzlar beni yedi bitirdi ha.
Vur vur vur. Ha, vur.
Hele Minnoş, ne yapıyorsun?
Karpuza yenileceksin.
Gel gel abicim gel. Bu sarımsağı yiyen 100 yıl yaşar, gel.
Agam, millet beni korkutmak için sarımsak tutuyor ama bu Kastamonu sarımsağı bir başka.
Çok yoruldum. Ama çok da eğlendim sizin için.
Bu maceralar devam edecek. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.